Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Instagram mesajlarıma bakıyordum. Biraz oradan gelen mesajları okuyup videoya yükseldim. Yani kamerayı açtım ve karşısına geçtim. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Hocam ne kadar çok insan Türkiye'den bir an önce çıkmak istiyor. Nasıl bir duygu biliyor musunuz? Hani böyle bir derdin vardır. Aklından şöyle geçirirsin. Şöyle bir fikrin vardır. Derdim çözülsün. Arabaya bineceğim, şöyle uzun bir yola gideceğim. Bu çok güzel bir duygudur düşünmesi ama bir taraftan da içinde bulunduğun durumun ne kadar acı olduğunu gösterir. İnsanın başına her şey gelir. İnsan her türlü kötülükle karşı karşıya kalabilir. İnsan hata yapabilir. İnsan kötü insanlara denk gelebilir. İnsan yokluk çekebilir. İnsan sağlık sorunu çekebilir. Yakınlarının acısı. Değil mi? Bir sürü şey var ve çözümü olan sorunlar vardır. Yani çözümü zaman olan sorunlar vardır. Bir de çözümsüz sorunlar vardır. Önemli olan insanın böyle bir sorunla baş başa kalmaması. Yoksa çözümü olan sorunlar çözülür. <laughs> Ve o tip sorunlarda tabii bu söylediğim. Alıp başını gitmek istersin. Bulunduğun yeri terk etmek istersin. Halbuki bu bir bu bir illüzyon yani. Bu bir algı. Yani bu bulunduğun yeri değiştirmek insana neden iyi gelsin? Yani çünkü biz gittiğimizde içimizdekileri de götürüyoruz. Ama bazen mekan, yani içinde bulunduğun mekan sana kötü şeyler hatırlatabilir. Salt içinde bulunduğun yer, ülke, şehir, kasaba, ev, her neyse. İnsanları bu anlamda anlıyorum. Gerçekten anlıyorum. Uzun zamandır Almanya'da olan ve mutlu insanlarla oturduğumda bu göç etmek isteyen insanların ne kadar haklı olduğunu aramızda konuşuyoruz. Uzun zamandır burada olup buranın düzeniyle, sistemiyle bir türlü barışamamış insanlarla yaptıkları şeyin yanlış olduğu üzerine konuşuyor, tartışıyoruz. Yeni gelenlerle bu çileli yolu konuşuyoruz. Bazıları tabii yani çok böyle formüler gelenler de var. Yani nasıl anlatayım? İşini bulmuş gelmiş, yüksek lisans için gelmiş. Hani buraya gelir gelmez sorunlar yumağının içinde olmayan insanlar tabii ki onlar buraya gelecek insanları anlıyorlar. Ama bir taraftan ciddi çile çeken insanlar var. İzbe yerlerde yaşayanlar, zor iş yapanlar, geleceğinden bir türlü umutlu olmayanlar, kağıt kürek işlerini çözememiş olan insanlar da o meşakkatli yolu, kendilerinin yürüdüğü o meşakkatli yolu yürüyecek insanlar için tabii ki hayıflanıyorlar, üzülüyorlar yani. Hani ben böyle objektif olsun diye her biriyle neler konuştuğumuzu birazcık sizlerle paylaşmak istedim. Çok anlaşılır. Çok anlaşılır. Yani onu düşündüm. Yani dedim ki ben Türkiye'de ne bileyim mesela şu pudra şekeri çeken adamın yerinde mi olmak isterdim? Yani Mercedes, yüz bin euroluk saat, atıyorum tamam mı? Bir sürü şey falan. Ya da ne bileyim işte B V G'de, yani Berlin toplu taşımada otobüs şoförü olmak isterdim. Otobüs şoförü olmak isterdim Berlin'de. Daha iyi yaşarsın. Çocukların varsa onları daha iyi yetiştirirsin. Daha güvenli olursun. Daha standartları yüksek bir insan olursun. O yüzden anlıyorum insanları yani. Mesela on yedi yıl önce fikrim buydu. Yani şuradan gideyim de bir kurtulayım diyordum Türkiye'deyken. Hislerim doğru çıktı yani. Eğer bir sorun yaşıyorsam burada, burada bile yaşadığım sorun bakıyorum Türkiye temelli. Ya Türkiye'den yeni gelmiş biriyle sorun yaşıyorum. Ya Türkiye ile ilgili bir sorun yaşıyorum. Ya Türkiye'ye para gönder.
Türkiye bizi bırakmıyor. Yani ben yerleşik buralılarla yaşadığım sorunlarda bir şekilde adil dövüştüm. Adil kavga ettim. Türkiye'den gelen insanlarla ciddi sıkıntılar yaşadım. Adalet bilmiyorlar çünkü. Onların suçu değil. Şimdi ben üçüyle beşiyle yani kaç kişiyle karşılaşabilirim? Hepsinde bir, bir şey gördüğüme göre bir sıkıntı. Ha tabii üç sene burada kaldıktan sonra buranın kültürüne alışanı demiyorum. Ya da hepsi öyledir demiyorum. Beni öyleleri bulmuştur. Şans. E siz bu şansı Türkiye'de daha yüksek değil mi sizi bulması? Türkiye'de karşılaşma şansınız, riskiniz çok daha fazla. O yüzden aslında insan mekandan ziyade insanlardan kaçar. Kötü insanlardan. O yüzden bu mesajları bir taraftan anlıyorum yani. Size size yardım edemem yani. Ben tek başıma mücadele edemem. Danışmanlık, manışmanlık buna da gerek yok. Yani bana soruyorlar nereye danışayım? Gerek yok. Buraya nasıl geleceğinin yolları belli. İşle, evlilikle, yatırımla, iltica ile, kaçak yollarla, öğrenci olarak dil kursuna falan filan. Nitelikli göç yasasından sonra iş arama vizesiyle. Yani bununla ilgili bir danışmanlığa gerek yok. Bu, bu avukatlık bir şey değil yani. Bu senin kişisel meselen, uyuyorsa gelirsin, bu kadar yani. Bunları düşündüm. Derin uyku uyuyor musunuz mesela? Derin uyku. Bana bir arkadaşım geçen şey dedi. Ben uzun zamandır derin uyku uyumamışım dedi. Uyuduğumu zannediyorum ama uyumamışım. İnsanın huzuru olmadığını, bakın uykuda çözersiniz meselenizi yani. Dişlerini sıkıyorsan, kötü rüyalar görüyorsan, yorgun uyanıyorsan, geceleri uyanıyorsan, uyurken bile uyanıksan bir şeyler ters gidiyordur. Senden bağımsız ters gidiyordur. Yani sen işine gücüne giden bir insansın. Kimsenin canını yakmamış bir insansın. Kimseye zararı olmayan bir insansın. Sadece yaşamak istediğin için karnını doyurmak, barınmak, kitap okumak, çocuklarına bir eğitim verebilmek, belki senede bir tatil yapabilmek için bir hafta, iki hafta, bir ay her neyse. Sırf bunları yapabilmek için geceleri uyurken dişlerini sıkıyorsan orada bir şeyler ters gidiyordur. Derin uyku. Sizi derin uykunuzdan edenlerden ve sizi derin uykunuzdan eden yerden uzaklaşın. Arkadaşım şey dedi, ben derin uyuduğumu zannediyormuşum dedi. Çok ilginç ya. Ya uyuyorsun ya, sen uyuyorum zannediyorsun. Şimdi hani var ya aşıda işte birinci faz, ikinci faz, üçüncü faz, dördüncü faz. Uykuda da öyle faz faz yani. O en derin uykuyu acaba en son ne zaman uyuduk? Bir madde almamışsak yani antidepresan, alkol bilmem ne. Ben, ben antidepresan falan bilmem de hani çok alan olduğunu bildiğim için söylüyorum. Hiç böyle kendimizle alakalı olmayan sorunlar yüzünden. Bu anksiyete, bu, bu, bu dert yumağı, bu gelecek kaygısı, bu endişe. Çok kısa olan bu hayatta. Ne kadar beyhude. Mesela onu düşündüm yani. Mesela Almanya'da temizlik yapsan, tamam mı? Bir yerde temizlik yapsan, taksi şoförü olsan, Uber kullansan. Yani bizim memlekette çalışırken onurunu kaybeden bir insanı düşün. Yani çalışırken uğradığın zulmü, mobbingi, baskıyı düşündüğünde ondan evla bu. Yani ben kravat takıp gidip ofiste mobbing yiyeceğime Maslak'ta valla Berlin'de bir sushi restoranının mutfağında bulaşık yıkamayı yeğlerim yani. En azından emeğinle çalışırsın, terlersin, yorulursun, ayaklarının altı şişer. Millet spor yapıyor, ayaklarının altı şişiyor.
Gidersin evinde vurursun kafanı yatarsın. Alışveriş yaparken peynirini, tavuğunu, etini düşünmezsin. Yarın bir şerefsizin ağzından çıkacak bir kelimeyle işimden olurum endişesini yaşamazsın. Bu derdi taşımazsın. Siyasetin senin üzerinde oynadığı oyunlarla ilgilenmezsin. Acaba şeriatı mı getirmek istiyor? Saati Mekke'ye mi ayarladı? İstanbul Sözleşmesi'ni şeriata getirmek için mi yaptı? İslam Cumhuriyeti mi kurmak istiyor? Acaba çalıyorlar mı? Acaba hırsızlar mı? Acaba, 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 acaba. Şu an insanlar adına düşünüyorum bu arada. Kendi adıma değil. Yani kendi adıma düşündüğüm zamanlar, sinirlendiğim zamanlar, kendi içimdekileri taşırdığım zamanları biliyorsunuz çok daha gümbür gümbür konuşuyorum. Şu anda insanlar adına konuşuyorum. Bir de tabii bizde şöyle bir şey var. Biz ailemize de yardımcı olmak isteyen insanlarız. Yani kendi mutluluğumuz bize yetmez. Mesela bazen kendime şu soruyu soruyorum. Şafak, Almanya'ya geldin. En çok hangi konu nedeniyle mutlusun? Yani şu iyi ki oldu da mutluyum dediğin ne var? Mutluluğumu da söyleyeyim, mutsuzluğumu da bu arada. Mutluluğum, aileme ve yakın çevreme yardım edebildim Almanya sayesinde. Çünkü parayla satın almak istediğim bir şey kalmamıştı bir süre sonra. Tabii bu benim kişiliğimle de alakalı işte ben Range Rover'a binmek istemem, Rolex takmak istemem. Utanırım ben bunlardan yani. Almanya'da utanırım. Yani Türkiye'de büyük bir arabaya binmek isterim, ihtiyaç. Ama burada değil yani. Neyse yani burada burada şey meselesi bunlar, saçma. Parayla almak istediğim şey kalmayınca yakınlarına daha rahat, daha gönülden yardım edebiliyorsun. En mutsuz olduğum konuyu söyleyeyim size. Çok şaşıracaksınız belki. Gençliğimi dolu dolu yaşayamadım. yirmi iki yaşıma kadar hızlı bir gençlik yaşadım. Kendi ülkemde olduğum için, ana dilimi konuştuğum bir yerde olduğum için, Kadıköy'de büyüdüğüm için yirmi iki yaşımdan sonra ikinci sınıf bir insan olup ana dilini bilmediğim bir ülkede hizmet sektöründe çalışmak suretiyle uzun bir süre ve sonra bunun etkisinden çıkamayarak o en güzel gençlik çağlarımı dolu dizgin yaşayamadım. Buna üzülüyorum. Bu konuda mutsuzum. Ha bugün otuz sekiz yaşımda dönüp arkama baktığımda doğru yapmış mıyım? Yani böyle olması gerekiyor mu? Böyle olması gerekiyor. Yani insanın belli bir yaştan sonra huzurlu ve mutlu olabilmesi için gençliğini buna kurban etmesi gerekiyormuş demek ki. Onu anladım. Öyle efendim. Biraz böyle Instagram mesajlarına tek tek Instagram'dan cevap veremediğim için buradan böyle bir video çekmek istedim yani duygu düşüncelerim için. Bu tabii aynı zamanda bir tavsiye videosu. Yani işte ben mühendisim, ben doktorum, ben şöyleyim, böyleyim. İşte yurt dışına göçersem orada bir statü kaybedeceğim. Kaybet abi, abla. Kaybet, sıkıntı yok orada. Daha mutlu olursun yani. Ekmek yapmayı öğren mesela. Vollkornbrot yapmayı öğren mesela Almanya'da. Hefeweizen bira yapmayı öğren mesela. Sushi yapmayı öğren. Barmenlik öğren mesela. Film öğren mesela. Yönetmen ol. Fotoğrafçılık öğren. Resim öğren, anladın mı? Yani Avrupa'da insanlar çok geç yaşlarda da okuyor yani. Mesela ben hukuk okumaya karar verdim bir ara. Geçen bir delilendim. Ya dedim bak ben bu yaşta hukuk okuyacağım. Yapmak istediğimden değil yani. Öğrenmek için hukuk öğrenmek istiyorum ya. Gönüllü insanlara yardım ederim belki. Çünkü insan belli bir yaştan sonra hangi mesleğe yetenekli olduğunu anlıyor. Gerçekten bak. Üniversiteler gençliğimizi çalan kurumlar. Gençlik enerjimizi çalan kurumlar gerçekten. Mesela benim bu yaştan sonra okuyacağım bir okul ya da film öğrenmek istiyorum. Yönetmenlik öğrenmek istiyorum. Kamera öğrenmek istiyorum. Işık öğrenmek istiyorum falan. Rahat ol yani. Böyle kasma. El alem ne derden vazgeç. Aş kendini. Göç. Başka ülke, yani aynı ülkede mi öleceksin ya yaşadığın yerde? Biraz biraz acı çek yani. Yokluk çek biraz. Kilo verirsin en kötü. <laughs> <laughs> Dil öğrenirsin. Bu arada Armağan'ın yaptığı tablet yardımını Kiğı Belediyesi'ne ulaştırdım. Havaleyi yap. Yani Armağan bana havale etti. Ben de Kiğı Belediyesi'ne gönderdim. Serhat abimin de bir katkısı oldu. Çok sevdiğim bir Serhat abi var. Çok mesleğinde çok iyi bir Gutachter. Yani bir araba mühendisi. Araba doktoru. Berlin'de çoğu kişi tanır. O da beni aradı. Ben de destek olmak istiyorum bu projeye dedi. Kiğı Belediyesi'ne parayı gönderdik ve onlarca öğrenciye tablet alınacaktı. Artık kaç paraysa tablet. Bana gelecek makbuzları falan, onları da tabii ki geldiğinde sizlerle paylaşırım. Çok mutlu olduk yani memleketimdeki o genç kardeşlerime bir, bir iyilik yapabilmek çok güzeldi yani. O yüzden Armağan'a ve Serhat abiye tekrar teşekkür ederim. Bu arada Armağan'ın şirketiyle ilgili sorular gelmiş. Armağan yazılım eğitimi veriyor. Almanya'da yaşayan bir insansanız devlete ödetip Armağan'dan yazılım dersi alabilirsiniz. Sertifika alabilirsiniz yani. Bunu değerlendirin. Bana balık verme Armağan. Bana balık tutmayı öğret. Bu da benim sana buradan mesajım olsun. <laughs> Hoşçakalın efendim. Böyle bir iç dökme videosu olarak kayda geçsin. Görüşürüz yarın öbür gün artık. Ne zaman olursa.